Düzce'nin en önemli geçim kaynaklarından biri olan fındık bahçesinin hemen yanındayız. Tabii yine hava şartları ile ilgili olumsuz bir durum karşımıza çıktı. Geçtiğimiz aylarda kış aylarında mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklıkları nedeniyle fındıklar erken filiz verdi, erken yaprak açmıştı. Tabii geçtiğimiz haftalarda bir don ve ayaz olayı yaşandı. Fındıkları vurmuş tabii burada. Yapraklar kurumuş büyük bir bölümünde. Tabii bu yüksek kesimlerde daha fazla. Kameraman arkadaşım da gösteriyor, böyle yaprakları ovaladığımız zaman kurumuş olduğunu görüyoruz. Bu da rekolteye ciddi derecede etki yapacak gibi görünüyor. Tabii uzmanları daha iyi bilir ne kadar bir etkisi var. Onu uzmanlarına soracağız. Ama şimdi bizim çıplak gözle gördüğümüz burada fındık ağaçları ayazdan bayağı etkilenmiş durumda. Rekoltede de düşüklük gösterirse tabii bu fiyatlara yansıyacak. Fındık üretiminin tonajına, rekoltesine ya da ürünün azına ya da çokluğuna yansıyacak. Biz hemen yol kenarında bulduk. Tabii burası büyük bir bahçe. Aşağılarda da burada gözle gördüğümüz zaman ciddi derecede hasar var ayaz nedeniyle. Umarım çiftçiler umduğunu bulurlar. Bu ayaz ve don fazla etkilememiştir. Ama yüksek kesimlerde dediğim gibi daha fazla olduğunu duyduk ve öğrendik. Yeni sezon hayırlısıyla çiftçilere yarasın inşallah.